Let the darkness take control.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Non Steam nasıl indirilir, kurulur onu göstereceğim. CS1.6 Non Steam. Arkadaşlar, açıyoruz bir tane tarayıcı. Buraya CS1.6 Non Steam indir yazıyoruz. Sonra da şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ben aşağıda linkini vereceğim. Hemen oraya gidip indirebilirsiniz. Arkadaşlar, şuradan Download'a basın. Şöyle mouse'la gösteriyorum. Şuraya basın. Sonra da bekleyin. Bekleyin çok az bir şey. Sonra sizde böyle bir şey çıkarsa kaydet deyin. İniyor şöyle. <clears throat> Arkadaşlar, bu site çok güzel. Bakın şöyle. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. İndi arkadaşlar. Şöyle. Üstüne basın bir kez. İki kez. Bekleyin. Çalıştır gelecek. Ona evet deyin. Sonra da Türkçe. Tamam. Sonraki. <clears throat> Sonraki deyip kur diyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kuruyor. Ben kurduğum için arkadaşlar iptal ediyorum. Siz kurun. O bitince zaten masa üstüne geliyor. Şöyle burada. Şu kurulum şeyini silebilirsiniz. Masa üstünüze geliyor şöyle. Oyununuzu açıp oynayabilirsiniz. Ben size şimdi göstereceğim Türk serverları falan. IP'leri kopyalayıp girebilirsiniz. Ben girdiğim için history'de var benimkiler. Bakın arkadaşlar, açalım Google'u. Ay, Opera'yı. Buraya ne yazacaksınız biliyor musunuz? CS 1.6 oyun yöneticisi yazın. Sonra en üsttekine tıklamayın. Bir dakika, IP yazın. Sonra da tıklayın.
Şöyle bütün şeyler çıkıyor. Şu IP'leri kopyalayıp arkadaşlar. Mesela atıyorum bunu kopyaladık. Açıyoruz konsolu. Connect yazıyoruz. Sonra da sağ tıklayıp paste ediyoruz. Giriyor şöyle. Oyun durağından da kopyalayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle girdik. Gördüğünüz gibi Türk serverı. Şöyle Türk bayraklı bıçak da var. Bakın oyun durağından da IP kopyalayabilirsiniz. Kopyalayabilirsiniz. Oyun durağı. Hep unutuyorum bak. IP yazın arkadaşlar. Lan buna niye tıkladın? Dur. Şöyle. Bakın burada da bir sürü IP'ler var. Şurada. Map'lerin isimleri yazıyor şurada. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.